Paçanga böreğiyle karşınızdayım. Herkese merhaba. Pak, e, şey, paçanga böreğini ben şeyden yapacağım bu sefer. Baklavalık yufkadan yapacağım. E, baklavalık yufkanın gluten oranı daha az. Çünkü nişastayla yapılıyor ya, o yüzden. Eseri miktarda işte buğday nişastası olduğu için gluten içerebiliyor. Bunun için malzemelerim: bir paket baklavalık yufka. Şurada gördüğünüz gibi yüz elli gram kadar tereyağım var. Bunun içine ayçiçek yağı katacağım. İkisini ocakta eriteceğim. Çok sıcak olmasına gerek yok. Üzerine sürmek için yumurtam var. Bu yumurtayı çırpacağım güzelce. Üzerine süreceğim ve onun üzerine de galeta unu değil de ben mısır unu kullanacağım. Yine gluten tercih etmediğim için. Bu mısır unumun içine de kajun baharatı karıştıracağım üzerine sürerken. İçinde de ne kullanacağız? Klasik pastırmamız var ve e, cheddar peyniriyle kaşar peynirim var. Kimisini cheddar peynirli, kimisini de kaşar peynirli pastırmalı yapacağım. Şimdi başlayalım isterseniz. Şimdi bunu ocağa gönderiyorum, eriteceğim. Tereyağımı erittim. Ayçiçek yağı ile birlikte. Mısır özü ben tercih etmiyorum. Çünkü mısır özü G D O'lu mısırdan yapıldığını düşündüğüm için ayçiçek yağını tercih ediyorum. Şimdi başlayalım. iki iki kullanacağım baklavalı yufkayı. Bunlar çok çabuk kuruyor. Ona göre açınca bir an önce yapsanız iyi olur. Şimdi bu yağı içine güzelce dökelim. Mis gibi tereyağı kokuyor. Bol bol olsun. Fazlasını difrize atabilirsiniz. Bir pastırma buraya koyalım. Bir tane de buraya. Bir kaşar peynir buraya, bir de buraya. Şimdi döndürelim. Siz isterseniz hani daha kalın olsun hamuru isterseniz üç veya da dört de kullanabilirsiniz. Ben şu an iki tane yufkadan yapıyorum bunu. Güzel. Tam ortadan da ikiye bölüyorum. Bu arada ben bu paçanga böreğini kızartmayacağım. Size de söyleyeyim. Çünkü kızartıp o kadar yağlı yiyemem. Fırına koyacağım. Yumurtamı çırpayım.
Yumurta çırpıcı kullanırsanız e, diğer çırpıcılardan daha güzel yumurtayı kıvamına getiriyor. Bence oldu. Köpük köpük. Ziyan olma. Evet. Şimdi bunları böyle yumurtaya batıracağım. Şurada dur. Mısırımın içine kajun baharatı katıyorum. Bir kaşık da tuz koyalım. Yarım tatlı kaşığı ya da bir çay kaşığı gibi düşünebilirsiniz. Karıştıralım. Kajun baharatını seviyorum ben. Siz de seviyorsanız koyabilirsiniz. Karıştı. Şimdi üzerine yumurta sürmüştüm. Böyle yapalım. Şuraya da biraz süreyim de yapışsın. Evet oldu. Şimdi bunu da oldu. Kenarları içine de kıvırabilirsiniz. Yanıyor mu yeşil köşkün lambası yar? Yanıyor mu yeşil köşkün lambası yar? Ay gibi parlar, gül gibi kokanım geliyor. Cepkeni sırma, saçları burmalım geliyor. Abada bir, çuhada bir, giyene yar. Abada bir, çuhada bir, giyene yar. Ay gibi parlar, gül gibi kokanım geliyor. Cepkeni sırma, saçları burmalım geliyor. Çok güzel bu şarkı.
Evet. Fırın kabıma diziyorum. Fazlasını difrize koyacağım. Çıkarıp çıkarıp istediğiniz zaman yiyebilirsiniz. Fırında isterseniz de kızartabilirsiniz. Nasıl istiyorsanız bu şekilde. Şimdi ben tepsimi bir doldurayım, fırınlayacağım. Biz fırına gitmeye hazırız. Fırını yüz seksen derece yaptım. yüz seksen dereceye atıyorum. Piştiler. Aha. Mis. Mis gibi ya. Yanıyor bu yeşil köşkün lambası yar. Çıtır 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 mis gibi. Bize afiyet olsun. Yaparsanız size de afiyet olsun.